Esselamu Aleyküm kardeşler. Bizler inşallah bugünkü Avamili Cürcani dersimizde El-Avamilul Kıyasiyetu, kıyasi olan amilleri göreceğiz. Şimdi bizler amillerin ikiye ayrıldığını söylemiştik bu kitabın ilk başlangıcında. Semai ve kıyası diye amiller ikiye ayrılıyordu. Semai amiller belli bir kuralı yoktu. Araplardan geldiği üzere kullanılıyorlardı. Mesela ba harfi cer yapar, cer ameli yapar. Peki niye öyledir? Yani her harf cer ameli yapar mı? Hayır. Ben mesela merertu bizeydin örneğindeki ba harfini çıkarıp da yerine mesela kad harfini bıraksam, farklı bir harfini bıraksam aynı ameli yapmaz. Aynı ameli yapmaz. Yani o ba harfi Araplardan öyle işitildiği için cer ameli yapıyordu ki bu tür amillere de biz semai amiller diyorduk. Kıyasi amiller ise belli bir kuralı kıyası olan amillerdir. Mesela örneğin darabe zeydun amran. Darabe bir fiildir. Zeydun faildir, amran ise mefuldür. Darabe fiili failini ref, yani failini üstün yapar. Üst, üstün değil de ötre daha doğrusu. Ötre yapar. Amran kelimesi mef'ulüdür. Onu ise nasb eder. Yani üstün yapar. Failini ötre, mef'ulünü üstün yapar fiil. Şimdi ben darabeyi kaldırıp da yerine herhangi bir fiili bıraksam da aynı amele yapacaktır. Mesela Nasara Zeydun Amran. Nasara'yı da bıraksam aynı ameli yapacaktır. Hangi fiili bırakırsam bırakayım aynı ameli yapacaktır. Yani her fiil failini ref, mef'ulünü nasb eder. Ve bunun gibi diyor ki vel kıyasiyetu, kıyasi olan amiller minha ondan, o yüz tane amilden kıyasi olanları seb'atu avamile, yedi amildir. yedi tane amildir. Birincisi el fi'lü fiil. El fi'lü fiil ale itlaki, mutlaklık üzerine bir kıyasi amildir. Fiiller ne amel yaparlar? Faillerini ref, mef'ullerini nasb ederler. Nehvu örnek darabe Zeydun amran. Zeyd Amr'ı dövdü. Darabe dövdü. Zeydun Zeyd, Amran Amr'ı dövdü. Şimdi burada döven kimdir? Zeyd'dir. Zeyd burada faildir. Fail olduğu için merfudur. Kimi dövmüş? Amran Amr'ı dövmüş. Amr da burada dövülendir. Yani mef'uldür. Mef'ul olduğu için de nasptır. Darabe gördüğünüz gibi Zeydun'u ref, Amran'ı nasb etmiştir. Gelelim vel mastarı mastara. Mastar ise e, yine fiillerin mastarları var biliyorsunuz. Cümle içerisinde kullanıldığında kendine fail ve mef'ul alıyor. Tıpkı fiil gibi. Fiil gibi failini nasb ediyor. Mef'ulünü de, daha doğrusu failini ref ediyor. Mef'ulünü de nasb ediyor.
Acebeni benim hoşuma gitti. Ne nehvu örnek. Acebeni benim hoşuma gitti. Ben acayipte kaldım. Darbu Zeydun olması lazım. Burayı Zeydin değil de Zeydun diye düzeltelim. Ha, Darbu Zeydin demek de doğrudur. Mamulüne idafe etmek caizdir. Ama bu bizim şimdi değil, ileriki kitaplarda öğreneceğimiz bir konu olduğu için burada Darbu Zeydun diye okuyalım. Darbu Zeydun, Zeyd'in vuruşu, Amran, Amr'ı. Zeyd'in Amr'a vurması acebeni benim hoşuma gitti. Acebeni benim hoşuma gitti. Darbu vurması, Zeydun Zeyd'in, Amran Amr'ı. Şimdi Zeyd burada Zeydun diye okuyoruz burayı bu arada. Tekrar söylüyorum. Zeydun diye okuyoruz. Darbu Zeydun. Zeydun, Zeyd'in vurması. Zeyd burada faildir. Yani darbunun faili olmuş oluyor. Mastarın faili olmuş oluyor. E bu yüzden de Zeydun diye okuyoruz. Yani merfu olarak okuyoruz. Ref mahallindedir. Amran'ı ise mensup olarak okuyoruz. Niçin? Çünkü Amran da darbunun mef'ulü konumundadır. Mef'ulü yerine geçmiştir. Darbu gördüğümüz gibi tıpkı fiil gibi failini ref, mef'ulünü nasb etmiştir. Gelelim ismi faile. Vesmul faili, ismi fail nahvu örnek Zeydun daribun gulamuhu amran. Şimdi ismi fail de tıpkı malum olan fiil gibi amel eder. Malum fiil ne şekilde amel ediyordu? İşte dedik daraba Zeydun amran. Failinin ref, mef'ulünü nasb ediyordu. İsmi fail. İsmi fail de yine failini e, ref, mef'ulünü de nasb eder. Nehvu örnek Zeydun Zeyd daribun vurucudur, gulamu onun gulamı yani onun kölesi, Zeyd'in kölesi vurucudur, amran amrı. Zeyd'in kölesi amrı vurucudur yani vurandır. Şimdi burada Zeydun müptedadır. Yani isim cümlesi olduğu için müptedadır. Daribun vurucudur. Daribun da burada gördüğünüz gibi ismi faildir. İsmi faildir. Peki daribun vurucudur. Kim vurucudur? Gulamuhu o Zeyd'in kölesi. Zeyd'in kölesi vurucudur. Zeydun, da, Zeydun Zeyd, daribun vurucudur. Gulamuhu o Zeyd'in kölesi vurucudur. Kimi vurucudur? Amren amrı vurucudur. Bakın burada vurucu olan kimdir? Gulamuhu Zeyd'in kölesidir. O yüzden burada ref olarak gelmiş gördüğünüz gibi. Zira bu sanki daribunun ismi failinin failidir yani. Amran ise ismi failin mef'ulü konumunda olduğu için mensup olarak gelmiştir. Gelelim ismi mef'ule. İsmi mef'ul ne amel yapar? İsmi mef'ul de fiil gibi amel yapar ama nasıl bir fiil gibi amel yapar? İsmi mef'ul meçhul fiil gibi amel yapar. Peki meçhul fiil nasıl amel yapar? Şimdi darabe zeydun amran dediğimizde bu malum fiilin amelidir. Darabe vurdu, zeydun zeyd, amran amrı vurdu. Ben desem ki duribe vuruldu, amrun amr. Amr vuruldu dediğimde duribe amrun. Bakın amr vuruldu. Burada vuran kimdir? Belli değil. Fail yok. Fail yok. Mef'ul var ama. Mef'ul kimdir? Amrun amr'dır. Biz amra fakat mef'ul demiyoruz, naibi fail diyoruz. Yani failin yerine geçmiş olan diyoruz. O da yine Ref mahallinde geliyor. Yani yine merfudur. Ben duribe amren değil de duribe amrun diye okuyorum. Duribe amrun diye okuyorum. Buraya çok dikkat edelim. İşte isim mef'ul de meçhul fiil gibi amel eder. Bunları zaten avamil bir gibi de işlemiştik. Mutlaka onu tekrar etmeniz gerektiğini söylemiştim bu kitaba başlamadan önce. Daha kolaylaşması için. Şimdi örnekte daha iyi anlayacağız. Zeydun Zeyd mu'ta vericidir. Zeydun Zeyd mu'tan daha doğrusu verilendir. Gulamuhu onun kölesi dirhemen dirhem. Zeyd'in kölesine dirhem verilendir. Zeydun burada müptedadır. Mu'ta ismi mef'uldür. İsmi mef'uldür. Verilen manasına gelen ismi mef'uldür. Peki naibi failimiz hangisi? O verilen kim? Gulamuhudur. Gulam kelimesi gördüğünüz gibi ref olarak gelmiş. Ref olarak gelmiştir. Gulamu onun kölesine verilendir. Ne verilendir? Dirhemen dirhem verilendir. Geldik ve sıfaten müşebbehetu, e, sıfat-ı müşebbeheye geldik. Sıfat-ı müşebbehe aslında e, avamili bir gibi de söylemiştik. İsmi failin benzeriydi. İsmi failin bir diğer versiyonuydu. Versiyonuydu daha doğrusu. E, me mesela örnekte inceleyelim. Nahvu örnek caeni bana geldi raculun bir adam ki hasenun vechuhu yüzü güzel olan. Bakın yüzü güzel olan. Sanki hasinun manasında. Peki farkı ne bu kalıpların ismi fail yani sıfat-ı müşebbehenin ismi failden farkı ne? İsmi fail genelde anlık olayları tabir etmekte kullanılır. Mesela diyelim Zeyd Amr'ı vurmuşsa o anlık vurmuş, o vurduğu için dariptir. Yani vurandır. Ama burada mesela sıfat-ı müşebbehedeki kalıplar biraz daha kalıcılardır. Mesela hasenun güzellik uzun süre kalan bir şeydir. Çirkinlik ve vesaire bunlar böyle uzun süre kalıcı olan şeylerdir. Bu yüzden bunlar bu tür e, fiillerde sıfat-ı müşebbehe kalıbı kullanılır. Diyor ki cani bana geldi raculun bir adam, o adam ki hasenu vechuhu yüzü güzel olan. Yüzü güzel olan bir adam bana geldi. Bakın hasenun burada sıfat-ı müşebbehedir. Sıfat-ı müşebbehedir. Neyi güzel olan adam? Vechuhu yüzü güzel olan adam bana geldi. Sanki bu bunun failidir. Onu da ref etmiştir. Gördüğünüz gibi. Ve küllü ismin ve her isim ki geldik altıncısına. Küllü ismin her isim ki udayfe idafe edildi ile ismin ahar. Başka bir isme idafe edilen isim de yine bunun gibidir. Bu ne demek? Mudaf mudafun ileyh. Bizim avamili bir gibi öğrendiğimiz mudaf mudafun ileyhiden bahsediyor. Nehv örnek gulamu Zeyd'in, Zeyd'in kölesi. Şimdi kardeşler buraya çok dikkat edelim. Mudaf mudafun ileyh bizim Türkçedeki isim tamlamasıdır. Mesela kapının kolu, Zeyd'in kölesi, Ali'nin gözü. Bakın isim tamlamalarıdır. Bu isim tamlamalarındaki birincisine gulamuya mesela mudaf diyoruz. İkincisine de mudafun ileyh diyoruz. Mudafun ileyh yani bu ikincisi her daim mecrurdur. Her daim mecrurdur. Yani kesradır.
Mudaf, mudafun ileyhi cer eder. Yani tıpkı harfi cer gibi mudaf, mudafun ileyhi cer eder. Gulamu Zeyd'in dediğimizde, Zeyd'in kölesi dediğimizde, burada Zeyd, Zeyd'in kölesi dediğimizde e, Zeyd mudafun ileyhtir. Gulam ise mudaftır. Mudaf mudafun ileyhi cer etmiştir. Yani gulam kelimesi Zeyd'e idafe edilmiş. Udife idafe edildi diyor ya. Gulam kelimesi Zeyd'e idafe edilmiştir. Şimdi bir örnek daha okuyalım. Ve hatemul fiddati. Gümüş yüzük. Hatem yüzük demek. Fidda gümüş demek. E, gümüş yüzük. Bakın bu bir isim tamlaması. Hatem bu birincisi mudaftır. İdafe edilendir. Fidda ise mudafun ileyhidir. Yani ona idafe edilendir. Mudafun ileyh her daim mecrur gelir. Burayı unutmayalım. Mudaf, mudafun ileyhi cer eder tıpkı harfi cer gibi. Hatemu fiddatin. Yani gümüş yüzük. Yani ikincisi her daim cer olarak gelir. Bunu bilelim. Şimdi gelelim temyize. Sonuncusu, yedincisi. Ve küllü ismin, her isim ki istagna müstahni oldu anil idafeti. İdafeden müstahni olan her isim ki o da yine mensuptur. O mensuptur. Şimdi burada temyizden bahsedecek. Temyizi biz aslında e, avamili bir gibi de okumuştuk. İsmi mübhemi tam kısmında. İsimlerdeki mübhemliği yani kapalılığı kaldıran bir takım isimlerdir. Ve küllü ismin, her isim ki istana anil idafeti, idafeden müstahni oldu. Bu, bu kelimenin tam olarak neyi ifade ettiğini, buradaki daha doğrusu bu cümlenin tam olarak neyi ifade, ifade ettiğini ileriki kitaplarda anlayacağız inşallah. Şimdi burada bilmemiz gereken şu. Bazı isimler vardır, kapalılık vardır. Ve bu kapalılığı açan diğer bir isme temyiz diyoruz. Bu temyiz de mensuptur. Yani üstündür. Üstün haletinde. Nasb halindedir. Nasb mahallindedir. Şimdi örnekte daha iyi anlayalım inşallah. Nehvu örnek. İndi benim yanımda var. Rakudun bir küp var. Bir küp ne? Bir küp işte bal mı var? Yağ mı var? Bir küp sirke mi var? İşte burada bir kapalılık var. Dikkat edin. İndi benim yanımda var. Rakudun bir küp. Bir küp ne var? Hallen sirke var. Bir küp sirke var. Gördüğünüz gibi sirke buradaki rakudundaki kapalılığı gidermiş. Ve giderdiği için burada hallen kelimesi nasb olmuştur. Bu temyiz olduğu için daha doğrusu nasb olmuştur. Ve menevani semnen. Ve menevani yani yine indi benim yanımda var. Menevani iki ölçek, semnen yağ var. Semnen yağ demek. Şimdi ben söylesem ki indi benim yanımda var menevani iki ölçek. Burada dursam hiçbir şey söylemesem. Benim yanımda iki ölçek ne var? Burada bir kapalılık var. Semnen işte yağ var. Bakın yağ burada kapalılığı açtı. Yani temyizdir semnen. Bu yüzden burada mensup olmuş.
Ve işrune dirhemen. Ve yine indi benim yanımda var işrune yirmi. Benim yanımda yirmi ne var? yirmi ne var? Burada bir kapalılık var bakın. Benim yanımda yirmi var. Ya yirmi ne var? Dirhemen, dirhemen bakın temyiz olarak gelmiş. Yani yirmi dirhem para var. Dirhem para çeşididir. Benim yanımda yirmi dirhem para var. Ve miluhu aselen. Ve benim yanımda kap dolusu, miluhu kap dolusu, onun dolusu yani kap dolusu manasında. Ben desem ki indi benim yanımda var miluhu kap dolusu. Kap dolusu ne var? Aselen bal var. Asel bal demek. Bakın asel kelimesi gördüğünüz gibi benim yanımda kap dolusu var. Bu şeyi ne yaptı? Kapalılığı, kapalılığını giderdi. Giderdiği için de temizdir. Temiz olduğu için de mensuptur. Şimdi kardeşler böylelikle yedi tane kıyas-ı amili de bitirmiş olduk. Şimdiye kadar doksan sekiz amili işledik. Geldik avamilu, el avamilu, avamiller maneviyetu. Manevi olan amillere geldik. Şimdi amiller en baştan bir taksim yaparsak ikiye ayrılıyordu. Kitabın başında okumuştuk. Ee, normal düz olan amiller, yani zahiri olan amiller, daha doğrusu zahiri olan amiller, bir de manevi olan amiller, maddi olan yani göz önünde görülen amiller ki bunları şimdiye kadar işlemiştik. Bunlar da semai, yani daha doğrusu o tabiri aklıma gelmedi. Lafzi olan, lafzi amiller ve manevi amiller olmak üzere ikiye ayrılıyordu amiller. Lafzi amiller lafızda bir payı vardı. Dilde bir payı vardı. Mesela fiil ortadadır. Acebeni mesela bu da bir fiildir, ortadadır. Mastar ortadadır. Kıyasi amillerde olduğu gibi. Mesela harfi cerler. Her bir harfi cer ortadadır. Yani dilde bir payı vardır. Dilde bir payı olan her amile bir biz lafzi amiller diyoruz. Bir de manevi amiller var. İki tane de manevi amilimiz var. Bunlar ortada olmayan amiller diyelim. Ortada yoklar ama etkileri var. Ortada yoklar ama etkileri var. Ve maneviyetun, manevi olan amiller minha, o yüz amilden manevi olanlar adedani iki tanedir. Birincisi el amilu amil fi mübtedai vel haberi. Mübteda ve haberdeki amil. Ve huve o da kevnuhu mübtedan, mübtedanın olmasıdır ve haberen, haberin olmasıdır. Yani mübtedanın ve haberin olmasıdır. Nahvu örnek Zeydun muntalikun. Zeyd muntalik olandır. Şimdi kardeşler burayı anlamak için dikkat edin. Ben bir kelimeye isimle başlayacağım vakit, mesela Zeydun kaimun, Zeyd ayaktadır diyelim. Zeydun kaimun. Zeyd'le kelimeye başlayacağım zaman ben Zeydun diyorum. Peki niçin Zeydin, Zeyden diye başlamıyorum da Zeydun diye başlıyorum? Bunun sebebi ne? Yani o Zeydun kelimesini ref eden amil hangisi? İşte diyoruz ki Zeydun kelimesini ref eden amil manevi bir amildir. Sanki burada görülmeyen bir amil var. Bu amil Zeydun kelimesini ref ediyor. Yani Zeyd müpteda olduğu için huve o kevnu müpteda, müpteda olduğu için ve haberen, haber de haber olduğu için merfudur.
Yani mesela burada haber Zeydun muntalikun diyoruz değil mi? Bu niye muntalikan veya muntalikin değil de muntalikundur? Niçin böyledir? Çünkü muntalikun haber olduğu için böyle. Bu şekilde diyeceğiz. Yani sanki burada görülmeyen bir amil var. Bu manevi amil bunları ref etmiş. Bunlar ref mahallinde gelmişler. Şimdi burayı anladık mı? İnşallah iyi anlamışızdır. Tekrar söylüyorum. Şimdi ben bir kelimeye başlayacağım vakit, bir kelama başlayacağım vakit isim cümlesi kuracaksam diyorum ki mesela Zeydun kaimun. Zeyd ayaktadır diyeceğim. Zeydun diyorum. Zeydun müpteda ile başlıyorum. Sonra kaimun haberi getiriyorum. Ayaktadır diyorum. Şimdi ben niye Zeydun diye başladım? Zeydin, Zeyden diye niye başlamadım? Diyeceğiz ki Zeydun sanki başında bir amil var. Manevi bir amil var. Onu ref etmiş. O yüzden biz Zeydun müpteda olduğu için onu ref olarak okuyoruz. E, haber niye öyle olmuş? Haber niye ref olarak başlamışız? Mesela e, Zeydun muntalikun cümlesinde niye Zeydun muntalikan veya muntalikin değil de muntalikun diye okuyoruz? Diyeceğiz ki işte manevi bir amil var. Haberi sanki ref yapmıştır. İkincisi vel amilu amil fil fi'lil mudari. Fiili mudarideki amil. Fiili mudarideki amil de manevi amildir diyoruz. Ve o da vuku'uhu vaki olduğu için mevkiyel ismi isim mevkiinde vaki olduğu için o da ref konumundadır. Şimdi daha iyi anlayacağız inşallah. Nehve örnek. Zeydun yedribu. Zeyd vurandır. Şimdi yedribu e, gördüğünüz gibi fiili mudaridir. Biz niçin fiili mudaride yedribu diyoruz? Mesela Nasara'da Nasara diyoruz. Üstün söylüyoruz. Veya darabe diyoruz. Peki fiili mudari kalıbına gelince niçin yedribu oluyor? Sonu niçin ref oluyor? Mesela Nasara'nın yensuru sonu o ra harfinin üstü niçin ref oluyor? Sebebi ne? Yani fiili mudari ref olmasının sebebi ne? Nedeni ne? Diyeceğiz ki fiili mudari manevi bir amil. Sanki manevi bir amil var. O onu ref etmiş. Şimdi bir sebebi de şu zikrediliyor ve o da vuku vakı olması mevkiyel ismi. İsmin mevkiinde vaki olmasıdır. Şimdi burada normalde Zeydun, Zeyd, daribun vurandır. Zeydun, Zeyd, daribun vurandır dediğimiz zaman Zeyd müpteda, daribun haberidir. Bakın isim niye ref olmuştu? Çünkü yani buradaki daha doğrusu haber. Haber niçin ref olmuştu? Çünkü haber olduğu için. Yani manevi bir amil sanki onu ref ediyor. Yedribu da gördüğünüz gibi yedribu ismin yerinde vakı olabiliyor. Yani fiil mudariler ismin yerinde vakı olabiliyorlar. Zeydun Zeyd yedribu vuruyor. Yani Zeydun daribun. Buradaki anlam bu. Zeydun Zeyd daribun vurucudur. Yani isim olan daribunun yerinde vakı olabilmiş. Bir sebebi de bu.
Ve yedribu Zeydun. Zeyd vuruyor. Yedribu Zeydun. Zeyd vuruyor. Fi mevki Zeydun. Zeyd'in yerinde vardır. Daribun, daribun vardır. Dikkat edelim. Zeyd'in yerinde daribun. Mesela buraya ben yedribu'yu atıp daribunu getirdiğimde aynı mana oluyor. Daribun Zeydun. Mesela Zeyd, şey, daribun vurandır, Zeydun Zeyd. Zeyd vurandır. Şimdi burada gördüğünüz gibi yani daribun vurucu olan kimdir? Zeydun Zeyd'dir. Ee, burada gördüğünüz gibi e, fiil mudari, fiil mudari ismi failin yerine de vakı olabilmiş. Bu yüzden bu da ne diyeceğiz? Böyle bir toparlayacak olursak fiil mudari, mübteda, haber bida. Bunlar sanki başlarında manevi bir amil var. Bu yüzden ref olmuşlar diyerek konuyu bitirmiş olalım. Elhamdülillah kardeşler, Avamili Cürcani kitabını bitirmiş olduk. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah.